Bilmiyorum Deme kanalından herkese selam arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere hem video çekerken aynı zamanda ekran görüntüsünü nasıl videolarız, nasıl montajlarız, bunun hakkında sizlere bilgi vereceğim. Hemen videomuza başlayalım arkadaşlar. Telefonumuzda tabii ki de ekran kaydedicisi varsa şu anki büyük bütün telefonlarda çoğunda kendine ait ekran kaydedici özelliği mevcut arkadaşlar. Olmayanlar ise tabii ki de ekstradan ekran kaydedici programları indirip kayıt yapabilir. Bunu da tabii ki de ayarlar kısmından ya da telefonunuzun üst kısmını açarak buradan yapabilirsiniz. Şimdi burada e, telefonumuzdaki ekranı kaydettikten sonra hemen montajlama kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, sizlere Movavi'de bunu nasıl yapılır onu göstereceğim. Buna uygun diğer programlarda da benzer şekilde yapabilirsiniz. İlk önce ana videomuzu programa ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, hem kendi videomuzu hem de telefon ekran videosunu şu an uygulamaya attık. En alttakini saymayın. Şu bizim e, ana videomuz. Üstteki de bizim tabii ki de ekran videomuz. Ekran videomuzun üzerine tıklayıp daha sonradan e, ayarlar kısmından kaplama bölümüne geldiğimiz zaman arkadaşlar şöyle e, logo kısmına basarsak ekranı e, vereceğimiz yer şöyle olsun. Kenar tarafa vermiş olacağız arkadaşlar. Bu şekilde yaptığımız anda ekranımıza e, yerleştirmiş olacağız. Evet, Google'a telefon çerçeve P N G yazıyoruz. Burada istediğimiz modelleri seçebiliyoruz arkadaşlar. Diyelim ki şöyle e, şu modeli alalım. Bu modeli sağ tıklayıp kaydet diyoruz. Kaydettiğimiz bu telefon modeli tabii ki P N G olmayabilir. O yüzden Remove Background kısmına giriyoruz ve arkasındaki çizgileri siliyoruz ve bu şekilde tekrardan yüklüyoruz arkadaşlar. Yüklediğimiz bu resmi de uygulamamıza ekliyoruz. Şöyle komple alıyoruz arkadaşlar. Burada da üzerine tıkıp kaplamaya basıyoruz. Kaplamaya bastıktan sonra tekrardan hemen modelimize şeklini veriyoruz. Uzun, uzunluğunu da ayarlayalım. Buradan da biraz şişirelim. Şöyle yapmış olduk arkadaşlar. Biraz daha ince ayarlar yapabiliriz. Şimdi şöyle bir ufaktan izleyelim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız tabii ki de videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.